Arzu bacım benim. Şiir. Fatih Güler. Arzu bacım benim. Renksiz dünyamıza varlığınla. Zarafet veriyorsun hayatımıza. Unutmak mümkün mü? Arzu bacım sen. Renkli dünyanla bize. Zamanı güzelleştiren eşsiz. Umudun içinde umutsun. Arzu bacım benim. Rengim solarsa telaşlanan. Zararlı olana sinirlenen. Usanmadan üstümü değiştiren. Arzu bacım seni üzenim. Rengini benzini keserim. Zarar vermeden kalkmam. Umurumda kimse olmaz. Arzu bacım cansın. Rabbim bizi ayırsa. Zannedilmesin mahşerde ayrılacağız. Unutmadan birbirimizi buluruz. Arzu bacım oy bacım. Rica ederim senden. Zararsız olarak kendine, uyutmaya çalışma sonsuzluğa. Arzu bacım duygunla. Rüya gibi huyunla. Zemzem suyu içersin. Umutlanır melek bile. Arzu bacım çok yaşayarak. Rengarenk gökkuşağına benzeyerek. Zamanın geçsin inşallah. Ufkundaki güneşten farksız. Arzu bacım sevgiyle saygımız. Rengi kalbine benzeyen kara olmuş. Zakkum çiçeği yüreğime batırsa da. Umurumuzda mı ki haykır zavallıya. Arzu bacım iyi ki doğdun. Renk kattın bu abinin dünyasına. Ziyafet verdin ailenin özel sofrasına. Umutla doğum günün kutlu olsun. Arzu 41 satır şiirimle. 41 kere maşallah. Arzu bacım benim. Şiir. Fatih Güler.